Arkadaşlar selam. Bugün 3 farklı maçla sizlerleyim. Üçü de birbirinden güzel. İlk maçta Tahm Kench oynuyoruz. Grandmaster'la Challenger arası bir elodayız. İkinci maçta Nasus oynuyoruz. Karşımıza izleyicimiz geliyor. Baya komik bir maç. Üçüncü maçta da Darius'la işi bitiriyoruz. Hazırsanız maçlara geçelim. Hepinize selam dostlar. Ben Ta. Bugün Challenger'la Grandmaster arası bir elodayız. Karşımızda Camille var. 220k. Diğerlerini göremedim. Sanırım bizim takımda Milio mu Challenger'dı? Karşıda da Talon Challenger. Girdiğim ve dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Ne oluyor lan? Doran yüzüyle başladım, ilerleyelim. Benim için günün ilk oyunu ve dünya nasıl ikincisi, ne alaka? Bir dakika, birinci kim? Şu adam. Tamam, yakında düşer o birincilikten. Grandmaster 505 LP bir Camille'e karşı oynayacağız. Umarım içimizden geçmezsin Camille. Camille yedincisi, %60 kazanma oranı.
Seconds until minions
Şampiyonluk 840, %66 kazanma oranı. Yani bu ikisi zaten oyunu bitirmiş. Grandmaster 411, %55 kazanma oranı. Grandmaster 476, Grandmaster 448. Bizim takım bu şekilde. Şampiyonluk 1129 LP Milio. TR 16.sı, Milio 11.si.
have spawned.
Kalista'mızın da sıralaması var. Kalista birincisi. Ustalık 320, Ustalık 181, %70 kazanma oranı. Bende de %58 kazanma oranı var. Arkadaşlar iki takımı da gördünüz. İki takım da birbirinden kaliteli. Hazırsanız başlayalım. Böyle bir Q atsam. Burada bırakalım, lane'i bitirsin ya. Minyonlara zaten vurmaya başladı. Şöyle bir challenger modlarını atalım. Yerini bilsin. Güzel, minyonumu da aldım. Yok artık, oradan da değiyor muymuş? Bence güzel dövdük ya. Uzatmayacağım. Lane bize doğru gelsin. Potumuzu basalım.
First blood.
Q.
An enemy has been slain.
Güzel. Skoru bilerek saldım arkadaşlar. Ben almayı sevmiyorum. Yani solo kesince daha da çok rahatlıyorum. Ormancı bana skor saldığında şöyle oluyorum. Rahatlamışlık hissi geliyor yani ormancı bana skor salarsa ve oyunu kazandıramıyorum. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bence anladınız ya.
Enemy has been slain.
Güzel, kesti elemanı, öldü ama.
An ally has been slain.
Oraya yapabileceğimiz bir şey yoktu. Bu arada ikinci kanalımıza parti vlog videosunu attım. Umarım hoşunuza gider. Ben de diyorum minyonlar niye eksik geliyor? Volbeat yarısını kesti ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Sanki Camille'in oyunu erkenden bitmedi mi? Ama Talon gelebilir. Çok sıkıntı bir pozisyondayız ya. Talon kardeş, geleceğin zaten bariz belliydi. Bami'nin alevini aldım, ilerliyorum.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Shut down. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Bizim ormana girmenin cezasını bir güzel kestik. Ama buradan bir çıkmamız lazım. Lane zaten ufak ufak bize doğru geliyor. Tekrardan geldik bu arada. Şimdiden videoya like atmayı unutmayın. Artık like'ları böyle isteyeyim mi? Değişik bir tarzımız olsun. Oo, kavga çıktı. 1100 LP adam. Küfürbaz Haydo çıktı bir anda. Yapmayın evladım, yapmayın, kavga etmeyin. 44 milyona 37 milyon. Burada kafam atlayabilir. Bir altın istiyorum sadece.
An ally has been slain.
Camille çok vuruyor ya. Çok böyle cheap hasarı var böyle. Az az vuruyor, sonra bir anda geri çekiliyor. Dedim acaba talon mu geldi? Base atalım. Gelmemiş. Güzel. İkinci D'ye fullleyeceğim ya. 7 milyon fark var. Adamla da aynı skin girmişiz.
An ally has been slain. An ally has been slain. Enemy killing spree. Enemy killing spree. You have been slain.
Baya kötü oldu bizim için. Gün ateşini bitirdim. Abi habire ping atıyor eleman. Çok sinir bozucu.
Shut down. Shut down.
Güzeldi bence burası. Kule altını alamadık lan daha.
Shut down.
Güzel, iki tane söktüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun çok yavaş gidiyor. Bunun sebebini de anlamışsınızdır. Ben pinglerimi attım ama
Shut down. An ally has been slain. Shut down.
Hiç yazı yazma chat'e bak. Adama yazı yazmak zorunda kaldım. Sürekli ping atıyor.
Enemy rampage. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Ha, Flash'ın güzelliğine bak.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Yine ölecek bu arada. Lan oyunda çok hızlı konuşamıyorum bir türlü. Arkadaşlar enerjimi vermeye çalışıyorum. Günün ilk oyunu kaybedeceğiz diye bir yandan ondan korkuyorum.
An ally has been slain. Killing spree.
Güzel.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
Üf.
An ally has been slain. Shut down. Unstoppable. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Çok iyi. Şundan alsak mı ya? Aldım gitti. Braum'a vurmamam gerekiyor bu arada. Ağır yara var üzerinde. Daha diyeceğimiz bir daha öldü. 10. ölümü. Ha bu Cassio da öldü. Baron gidecek şimdi.
Ally has been slain.
Enemy double kill.
Güzel, aldırmadık gibi.
Shut down.
I shall return to this establishment.
Shut down. Your turret has been destroyed.
Now we shall gluttonize.
Dominating.
Aç gözünü evlat. Abi bir kez 5v5 atalım ya.
The only is to deny.
An ally has been slain. Double kill.
I refuse to succumb to culinary degradation.
Shut down. Your inhibitor has been destroyed.
In order to find the true appetite.
Güzel, Warmog'u da bitirdim. Adam taptan da ilerliyor.
Dinner.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Canımız da olacak şimdi.
Double kill.
Ally has been slain.
Güzel.
Aced.
Of arkadaşlar, kısa bir maç oldu galiba. Arkasına bir tane daha atarım.
Destroyed a turret.
Böyle flamerlarla bu kadar oluyor. Lütfen like atıp yorum atmayı unutmayın. Yüksek elo videolar gelmeye devam etsin.
Your team has destroyed an inhibitor.
Burayı da tanklayacağız. Bunlar anlamazlar yani. Vurmamız lazım.
Your team has destroyed a turret.
9x Kalista'mızı yazdık. Bir güzel banını yesin. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Ben voley honor atacağım. Gerçekten güzel oynadı. Tahm Kench Res kazandık. Şöyle bir ustalık imgesi geldi. Artı 21 LP, 293 LP olduk. 9, 1, 12, 21 KDA, 11.700 altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de 15.900 ile küçücük bir gökdeleni diktik. Yani çok fazla hasar atmamı beklemeyin arkadaşlar. Daha çok rakibi zıplatıp takım arkadaşlarımı korumaya çalıştım. Karşımızdaki elemanları tekrardan göstereyim. Camille 7.si. Böyle bir eleman var. Bu var. Şampiyonluk. Bu var, bu var falan. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. İkinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar ikinci maça geçiş yaptık. Hepinize selam dostlar. Ben tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10, sezon 12, sezon 14 Dünya Nasus Birisi nefesim bitti yemin ediyorum. <laughs> Bir dakika dur. Oh, 88 AD ile oyunumuza başladık. Aha ben. Nasus kesin taowb dedi. Bildiğin Yone yazayım. Girdiğim eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bakın, Yone'ye karşı oyun başında asla kazanamazsınız. Böyle bir şey yok. Adamda ölümcül tempo var, ignite var. Arkamızdan geliyor. Bırakalım lane yavaş yavaş bize doğru gelsin. Belki level 3'te 4'te falan agresiflik yapmayı deneyebilirim. Ama şu an yapmayacağım. <laughs> Oğlum özlemişim lan Zebani Nasus'un İngilizce repliklerini. Yani gülüşünü falan. Baksana çok iyi. Biraz sesini açalım. Sabaha kadar bunu yapabilirim. Vlad'ı da tanımıyorum ha, gelecek falan yazdım. Otomatik saldırı Q. Otomatik saldırı. Bunu kesmiş olabiliriz. Nasus'ta daha güzel bir outplay yaptığımı hatırlamıyorum. Daha fanıyım yazayım. Neden FF atmadınız dedi, Vlad geldi. Arkadaşlar geçen maç yeni uyandığım için enerjim yoktu. Şu an daha da yükseldi fark ettiyseniz. Şöyle bir üzerine oynasak.
Slain.
Q'sunu dodge'ladık arada.
An enemy has been slain.
Bu kadar minyon arasında oynamak isterse yine ölecek. W'mu bekleyeyim. 5 leveliz abi şu an. Can çalıyorum.
An enemy has been slain.
Oğlum nasıl Q dodge'luyorum öyle? Buna şaşırmanız lazım. Gerçekten şaşırılacak bir şeydi.
19 milyon, 19 milyon. Bir base atalım. Şımarmayalım. Rünlerden kozmik sezgi aldım. Cooldown ayakkabısını alırsam bunlar böyle 160 saniyede falan gelecek. Bu da sanırım 230 saniyede gelecek. Aldık. Biraz bekleyelim, Tanrıçanın gözyaşı da alalım. Oğlum şunu böyle doğru bir şekilde yazan bir insan görmemiştim hayatımda. Tekrardan geldik. Sınırsız manamız var. Sihirdar büyülerimiz hızlı dönüyor. Birazdan değişken kuvvet karışımı gelecek. Keşke büyük milyona atsaydık Q'yu. Ya bu hatayı... Ya dünya nasıl birincisi sen nasıl bu hatayı yapıyorsun? Yemin ediyorum var ya. Her zaman yapıyorum. Geri döneceğim buraya.
You have slain an enemy.
Değişken kuvvet karışımı ulti, ölümcül tempo. Lan cidden.
An ally has been slain.
Adamı Discord'a çağırdım, inanmıyor ya.
Double kill. An ally has been slain.
Burayı çok da abartmayalım. Base atalım, pırıltımızı alalım. Hoş geldin kardeşim. Aç bakalım mikrofonu. <laughs> Adam çıktı hemen. Lan gerçek tabi. <laughs> Bir de gel görelim ne kadar gerçek. Bu lafı yediririm ama.
Killing spree.
Ya, o kadar milyonu kaçırdık ya. Rakip takıma izleyicim geldi. Video başlığı çıktı bana. Ya ne taosu diyor. Sövmeye başladı. Ne işi var diyor. Arkadaşlar bu arada gününüz nasıl geçiyor? Umarım eğleniyorsunuzdur. Umarım mutlu bir hayat geçiriyorsunuzdur. Bir derdiniz varsa yoruma yazın, dertleşelim. Oldu lan, bir abone oldu bu arada galiba. Ya da Nasus'tan mı geldi o ses? Anlamadım. Join the Lost sesi sadece 200 stack'te geliyor ama biz şu an 200'e yakın bile değiliz. O zaman Cassio geldiğinde direkt öldüreceğiz değil mi? Hayaletimiz var. Eleman çaldan bekliyor. Niye halen gelmedi? Oğlum kule altından bekliyor yoksa? Arkadaşlar zamanında bir tane hocam, öğretmenim demişti ki seslendirme yapsana. Sizce böyle bir şeye başlayayım mı? Hadi bana gaz verin biraz. Burayı niye bana bıraktılar ki? Arkadaşlar Vlad 03 oynamaya başladı. Keşke o FF atılsaymış. Birazcık bedava win'ini alacak. İlk kulemizi aldık. Hadi karşıma biri gelsin. Ben ultiyi açtım ya. Karşısına Tao gelince rakip takım. 700 altınımızı aldık. 3 kuvveti aldım. Beceri karışımına bastım. W bir tane daha verdim. Buradan bunu aldım. Uzak görüş. İlerliyoruz. Rakip takım gerçekten kafası güzel olmalı. FF atmıyorlarsa. Vlad ölüyorsun lan.
Rampage. An enemy has been slain.
Burada Rengar var değil mi?
Unstoppable.
Adeta bir map hack gibi adamın yerini saptadım. Bir güzel kestim. Sen de tekrardan geldi.
Dominating.
Sona güzel oynuyor.
Your team has destroyed.
Düşünseniz ölümcül tempo kulelerde de çalışıyor. Manyak olmaz mı? Oha Sona... Sona hile mi lan? Sona'nın refleksler manyak. Köpeği kızdırdın Yone.
Killing spree. Killing spree.
Tamam, güzel oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar hiç hasar tablosuna falan bakmayacağım. Hadi gelin 3. maça geçelim. 3. maçtayız. Like'ını atmayı unutma. Arkadaşlar 3. maça geçiş yaptık. Yeter artık taoWB diyorsunuz, artık maç atma. Bu sefer de Darius oynayacağım. Full AD Darius yapacağız. Karşımızda Ornn var. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir usul usul yaklaşmayı deneyeceğim. Usul usul. Dune 2 izleyenler anladı. Minyonlara yaklaştırmıyoruz. Otomatik saldırı. Yaklaşsa dövüşeceğim de asla yaklaşmayacaktır. Bir tane daha koyduk. Ölümcül tempoyu stekliyorum. Girdim ve şadilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bu elemana şey yapalım ya. Level 3 minyon manipülasyonu. Rakip ormana bir totem atacağım. Kha'Zix burada seni yakalarsam ayva yiyeceksin. Muhtemelen bir 10 saniye sonra falan gelir. Öldün kankacığım. Bunları da alayım ben.
First blood.
Geldi bana, mavi güçlendirmesini de verdi. Darius'un bu olayını çok seviyorum ya. Invade atıyorsun, rakibi kesiyorsun. Şimdi red buff'ına da gelecektir. Bir daha keselim. Bunun için lane'i az bir şey ittirmeniz gerekiyor.
An ally has been slain.
Hayırdır Ornn ya, bu artistik ne? Öldü.
You have slain an enemy.
Kha'Zix'i de görüyorsunuz. Oğlum bu nasıl bir dominasyon böyle? Oyunun içinden geçtik şu an. Aha, Kha'Zix öldü.
Enemy has been slain.
Bak. Ne yaptık oyun boyu anlatıyorum. Lane ittirdim, adam minyon alamadı. 14 milyona 29 milyon. Rakip ormancı kesti, geri düşürdük. Şu totem sayesinde yerini gösterdim. Bizim ormancı gitti bir daha kesti. Oyunu dümdüz kazanıyoruz. Rakip ormancı oyunda olmayınca da bir yere gank atamıyor. Gank atamadığı için takım arkadaşları geri düşüyor. Bizimkiler öne geçiyor. Üzerine biz ejder alıyoruz. Yapabiliyorsanız böyle küçük oyunlar yapın. Bu da sanki koridor ufak ufak bize doğru gelir değil mi? Çok fazla minyon var görüyorsunuz. Orncuk lane'i öyle bir donduracağım ki sen bir daha minyon alamayacaksın. Bak şöyle bir şey, bu eşyayı aldın ya, hareket hızı geliyor sana bir ufak. Bununla birlikte rakibin üzerine koşabilirsin. Güzel. Hiçbir şey kaybettik mi? Kaybetmedik. Burada 5 altın var. Geç ping dediğim için olmadı. Hayaletimizi beklesek garanti skor. 6 levelde olacağız çünkü. Birine mi güveniyor?
They will regret opposing me.
An enemy has been slain.
Double. Maybe.
Killing spree.
VP yazdı. Geldik, kule altınımızı alacağız sahip sayesinde. Otomatik saldırı W. Kule altını aldın, hızlıdan base'ini çak. Belki base atamayız, onun ulti atar. Üf, Koreli base'inin dibine vurduk ya. Şöyle yapacağım, bunu almayacağım. Buradan bunu, buradan iki tane bundan. Daha cooldown ayakkabısı çekelim, ilerleyelim. Bak sihirdar büyülerimiz daha hızlı geliyor. Yalnız arkadaşlar Ornn'un nickine baksanıza, hasmım yaşamaz. <laughs> Geldik bakalım. Önüne doğru yürüyeceğiz.
Witness true strength.
Lütfen bunu çalmayın.
Rampage.
İkinci yetenek mutlaka E fullüyorsunuz. Bakın zırh delme veriyor. Karşımızdaki de bir tank olduğu için tank eriten bir yaratığa dönüşeceğiz. Burayı uzatmayalım. Hızlıdan base'imizi atalım. Aa, sal beni onu ya. Bak direkt bana kilitlenmiş bir şekilde koşuyor. Arkadaşlar aklımda bir fikir var, yapalım mı? Tanrıçanın gözyaşı. Bak tam paramız da etti. Evren bunu bizden istiyormuş zaten. Normalde Darius'un bu kostümünü hiç sevmezdim. Nedense böyle elime o kadar güzel geldi ki. İlerleyen zamanlarda bu kostümle oynayacağım. Şu an bu maç bitsin arkadaşlar. Video çıkarsa editlemeye gideceğim. Sonrasında da bir paten etkinliği yapacağız. Çektim mi seni? Otomatik saldırı W, Tiamat.
Killing spree.
I have my order.
Ölmüyor lan artık. Bayağı hasar verdim ama orada. Minyonlar ittirsin, öleceksin. Öleceksin dayı. Bizi outplay edebilir mi acaba?
Bence bayağı iyi oynadı ya. Bir yorumlasanız da siz de. On report lütfen dedi. Geldim Taric'le kule altını alıyorum. Otomatik saldırı W.
An enemy has been slain.
Kha'Zix'in geldiğinde inanıyordum ha. Hatta taba bastım böyle Kha'Zix'in yerini değiştireceğim. Adam 0-2'den 4-2 oynuyor. Çok iyi. Artık şöyle bir kombomuz var. Hız kesen Q. Bunu da bol bol yapacağız. Kurçukları pingleyelim. Ne yapıyorsun lan deli?
Scurry.
Bir base'ini at kankam sen. Kanama bitsin geliyorum.
Has destroyed a turret. An enemy
Hızlıdan base'imizi atalım. Bakın şöyle videomuz var. Partileme sorunsalı, onu kesinlikle izleyin. Lan Diana akıllı adam çıktı ha bak. Kurtçukların hepsini aldı.
I do not
Sırf bu sayede ikinci kuleyi açabileceğim. Daha şöyle arkadan gidelim. Hayaletimiz var, adamı öldürürüz. Sonrasında da kuleyi açarız. Hayaleti bastım ya burada.
never retreat.
Ornn da her şeyini bastı.
ally has been slain.
Kanka hani ben 6 birim falan ya, ölsem mi?
You have slain an enemy.
I have my order.
Ornn alam, tank kasam, ölmeyem, damage atam. Belki bir ihtimal Kha'Zix gelebilir kendine çok güveniyorsa. Bak Tiamat sayesinde lane'i de hızlı ittiriyorsun. Otomatik saldırı W. Niyeyse bana bir ping atıldı. Niye ping atıyor lan buraya? 700 altın.
Has destroyed a turret.
İlerleyin çocuklarım. Bunlar patlasa falan çok iyi olmaz mı? TaoWB'den League of Legends fikirleri. Bu niye geliyor?
Strength above all.
An enemy has been slain.
Kha'Zix'e mi güveniliyor ya acaba? Şu an...
Unmatched power.
Killing spree.
Üf lan. Arkadaşlar ben size daha Darius'u nasıl öğreteyim? Buna da direkt ulti koyabilirim bu arada. Ultimizin süresi bitiyor çünkü.
They'll regret opposing me.
Witness true strength.
Bak sonradan korkarım derken rakip takım FF attı.
Has been slain.
Arkadaşlar ne yapayım? Her oyun 15'te bitiyor. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Darius ile artı kazandık. Şöyle bir bakacağım, 9-1 oynadık. 18.000 hasar. 15 dakikada 18.000 hasar. Koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda da 8600 ile 15 dakikaya göre güzel bir hasar. Yine gökdelen bir güzel dikildi. Buraları çok uzatmayacağım. Yemek yiyenlere afiyet olsun, görüyorum sizleri. Mükemmel bir gün geçirin. Asla canınızı böyle küçük küçük olaylara sıkmayın. Bakın ben de çok büyük bir olay yaşadım şu an. Anlatmayacağım, sonra da anlatacağım size. Normalde canımı inanılmaz sıkması lazım ama sıkmamaya çalışıyorum. Sizler de böyle olun. Seviliyorsunuz. Videoya şöyle bir 5000 like istiyorum. Çok fazla emek var. 3 tane maçı birden kesip biçeceğim ve atacağım kanala. Seviliyorsunuz. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.